iki bin yirmi üç merkezi hükümet bütçesi
Bolu Tüm Emekli Sen Temsilcisi Lütfiye Özkan, iki bin yirmi üç merkezi hükümet bütçesinin yetersiz olduğunu anlatarak en düşük emekli maaşının asgari ücrete denk olması gerektiğini vurguladı. Ekonomik ve sosyal olarak pek çok olumsuzluğa direndiklerini ifade etti. Lütfiye Özkan, iki bin yirmi üç merkezi hükümet bütçesinin sosyal durumunu düzeltecek hiçbir çözümün olmadığını belirtti.
milyonlarca emeklinin, çalışanın, kamu görevlisinin yaşamına yönelik bir tedbir yok. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan köylünün, çiftçinin sorunu çözülmüyor. Milyonlarca gence bir umut yok. Bu bütçe borç, borç bütçesidir, savaş bütçesidir, zam bütçesidir. Milyonlarca e, zam bütçesidir, cezalarla açık e, kapama bütçesidir. Memleketin kaynaklarının, halkımızın vergilerinin uluslararası sermayeye ve işbirlikçilere, sermaye çetelerine sunulan rant bütçesidir.
Bolu Tüm Emekli Sen Temsilcisi Lütfiye Özkan, ekonomik anlamda zorlandıklarını vurguladı.
Emekliler iktidarla toplu sözleşme yapmadan, statü yasasını kazanmadan, yüzdelik zamlarla açlık sınırından kurtulamayacaklardır. Açlık sınırının altında maaşlarla sefalete ve yoksulluğa mahkum edilen milyonlarca emekli, dul ve yetim banka kuyruklarında yaşama savaşı veriyor. Tüketici kredisi ve kredi kartı kullanarak günlük yaşamlarını sürdürmek zorunda bırakılan biz emekliler bankalara borçlanarak icra ve haciz tehdidi altında yaşıyoruz. Gıda başta olmak üzere temel ihtiyaç maddeleri fiyatları sürekli artıyor. Emekli maaşı kiraya yetmiyor. Ev kiraları, elektrik ve doğalgaz faturaları ödenemez miktarlarda ulaşıyor. Ömrünün sonbaharında huzur ve güven içerisinde dinlenerek yaşaması gereken emekliler, ilerlemiş yaşlarına ve hastalıklarına rağmen yaşamını sürdürebilmek için hala çalışmaya ve iş aramaya devam ediyorlar.
Lütfiye Özkan, asgari ücretin Türkiye'de ortalama bir maaş haline geldiğini aktardı.
E, asgari ücret, yani en düşük ücret genelde ilk işe başlandığı zaman işçilere ödenir. Bu da ülkelere göre değişmekle birlikte çalışanların küçük bir bölümünü kapsamaktadır. Türkiye'de ortalama ücret durumuna düşmüştür. Çalışanların yüzde altmış dokuzu asgari ücret veya asgari ücret sınırında maaş almaya başladı. Bu arada enflasyonun düşmesi fiyatların düşmesi anlamına gelmediğinden çalışanlar ve emekliler için yoksullaşma, daha doğrusu yoksullaştırma devam edecek.
Özkan, statü yasasını kabul etmeyen partilere oy verilmemesi çağrısı yapacaklarını şimdiden ilan ettiklerini dile getirdi.
Ömrümüzün son yıllarında çocuklarımızın, torunlarımızın eline bakarak onlarda yoksa tam bir sefalet içinde belediyelerin ekmek büfelerinde, kuyruklarda bekleyerek, pazarlara belki fiyat düşerse diye akşama doğru giderek yaşamak yerine insanca yaşamak istiyoruz. Seçimlerde emekli sendikalara Statü yasasını kabul etmeyen partilere oy verilmemesi çağrısı yapacağımızı şimdiden ilan ediyoruz.
Özkan, emeklilerin taleplerini sıraladı.
En düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesinde olmalıdır. Emeklilere Ocak, Nisan, Temmuz, Ekim aylarında olmak üzere yılda dört ikramiye ödensin. Temel gıda maddeleri ile elektrik, doğalgaz ve akaryakıt fiyatlarına yapılan yüksek oranlı zamlar nedeniyle düş- düşen satın alma gücümüzde meydana gelen kaybın telafisi için seyyanen zam yapılsın. Temel gıda maddeleri ve elektrik, su, doğalgaz faturaları üzerinden K D V kaldırılsın. Hastanelerde geriatri bölümleri açılsın. Var olanlar takviye edilsin. Emekli ve yaşlı yurttaşlar için devlete ait huzurevi sayısı arttırılarak evde bakım hizmetleri yaygınlaştırılsın. İnsanca yaşamak için yaşasın toplu sözleşmeli sendika mücadelemiz, sadaka değil toplu sözleşme. Türkiye'nin bütün emeklileri birleşelim. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.